Neredesin sen Cengiz? Bu saatte mi geliyorsun eve ya?
Ben. Ben neredeyim öyle mi? Kızım asıl sen neredesin ya? Sabahtan beri arıyorum, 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 arıyorum. The person cannot be reached the moment. But the person cannot be reached the moment. Neredesin sen ya?
Ya temizlik yapıyorum, evdeyim, iş güç falan.
Allah Allah.
Atma anne ya. Ben bütün gün evdeydim. Sen çıktın ya bir ara.
Hülya. Anlatacağım mı açık açık?
Harbiden ya. Ne işler karıştırıyorsun sen?
Ben hazırım.
Oo, fıstık gibi olmuşsun ama ya. Olmaz böyle. Ben ne olacağım?
Sen çok güzelsin.
Bir dakika, nereye gidiyor bunlar böyle?
Ya e, şey, Duru'nun kutlama şeysi vardı da ona gidiyorlar da. Melike şeyi söyleyecektim sana ya. Biz bir beş dakika içeride bir konuşabilir miyiz? Küçük bir hikaye vardı da.
Döndüğümde konuşsak şimdi geç kalmayalım.
Yavrum zaten beş dakika ya. Bir şey değil ki, şurada konuşalım.
Ay Kerim arıyor. Geldi herhalde. Bizim gitmemiz lazım.
Tamam. Gelince konuşuruz. Hadi.
Hadi bay.
Şuradan montlarımızı alalım.
Anlatacağım mı? Ne işler çeviriyorsun sen?
Oo hanımlar. Ne hoşluk böyle.
Çok teşekkür ederiz. Yalnız biz böyle mahalle düğününe gider gibi olmamışız değil mi yani? Çünkü bu zenginler böyle giyiniyorlar ya saçma sapan.
Bu ne demekmiş öyle?
Hani böyle davetlere falan giderken siyah dümdüz elbise giyiyorlar ya, sen de böyle yanlarında kalıyorsun abajur gibi. Ama ne var ya, öyle değil mi? Sonuçta param var. Git en güzel elbise hangisiyse onu al yani.
Çok güzelsin. Böyle de çok güzelsin anneciğim.
Teşekkür ederim anneciğim. Yalnız millet storylerde akıyor. O yüzden artık gitmemiz lazım. Çok geç kaldık.
E hadi o zaman.
Hadi geç.
Buyurunuz.
Teşekkürler.
Hülya! Kızım, ya anlatacak mısın? Vallahi yemin ediyorum evi terk edeceğim. Bu nedir ya? Biz yirmi sene birbirimizden hiçbir şey saklamadık, gizlemedik. Ne gizliyorsun, ne saklıyorsun? Vallahi delireceğim ya. Anlat artık ya.
Tamam Cengiz ya.
Ne?
Biz Berrin Hanım'la görüştük.
Ne? Kızım senin ne işin olur Berrin'le?
Ya görüştük işte.
Ne görüştünüz?
Biz Berrin Hanım'la Melike'den kurtulmaya karar verdik.
Hülya sen delirdin. Vallahi delirdin. Gitti kafa gitti senin. Kızım sen kendi öz kardeşini mi öldüreceksin? Ne demek?
Ya tövbe de Cengiz ya. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Tövbe de.
Tövbe kızım sen söyledin ben bir şey demedim ki ya.
Öyle demedim ben. Melike'yi ha- hapse geri göndereceğiz. Ben yapmadım zaten planı. Berrin Hanım yaptı. Ben de işte başarırsam inşallah.
Hülya bak emin misin? Bu öyle basit bir şey değil. İnce eleyip sık dokumak lazım bunu.
Ya ne olacak Cengiz? Ha? Başka yol yok Cengiz. Melike her gün Duru'yla daha da yakınlaşıyor. İç içe geçtiler böyle. Bizim kız zaten gitti. Geçmiş olsun. Ya mesele çocuk meselesi de değil artık. Bu işin sonunun nereye gittiğini ikimiz de gayet iyi biliyoruz Cengiz.
Doğru. Doğru. Bizim bir şekilde o Melike'yi hapishaneye geri göndermemiz gerekiyor.